Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle şöyle bir Quaresma kitabı aldım. Şimdi okuyacağız. En baştan okuyorum. Gerçek futbol sevenler böyle özel yetenekleri izlemekten ayrı bir keyif alırdı. Beşiktaş taraftarının sevgili sevgilisini Q yedi yeni Ricardo Quaresma kendisini vazgeçilmez kılan sağ ayağını ile dakikan itibaren raket gibi kullanarak adeta topla dans ediyordu. Fenerbahçeli Fernando'nun golüyle geriye düşen siyah beyazlılar maçı koparabilmek için tüm umutlarını Portekizli yıldız ayaklarına bağlanmıştı. Kartal'ın yetenekli zenginin bir başka ismi Talisca'nın o gün oynamıyordu. Olması Quaresma sorumluluğunu biraz daha artıyordu. Şimdi buraya bir işaretleyelim. Üstelik işler hiç de iyi gitmiyordu. Öne geçince daha da morallenen Fenerbahçe art Arda pozisyonla ikinci gole yakın görünüyordu. Siyah beyazlılar ise savunmadan çıkarken açıklara veriyor, açıklar veriyordu. Duran toplar ve Quaresma'nın bireysel çabaları ha- harcayınca tehlike yaratmak zorlanıyordu. İlk yar- yarının sonunda doğru sol taraftan gelen uzun topla ustalıkla kontrol eden Quaresma her zamanki gibi sırtına taç, taç çizgisini vermiş. Bir sonra hamlesini ay aman zamanki gibi sırtına ay ya ben ne yapıyorum? Uğraşıyorum. Şaka şaka yine oradan okuyacağım, okuyamadım. Neredeydik? Doğru, sol tarafta. Her zamanki gibi sırtına taç çizgi vermiş. Bir sonra hamlesine hazırlanıyordu. Fenerbahçe'nin sol beki Mauricio Isla'yı karşına aldı. Sol ayağıyla vuracakmış gibi topu dışarıyla meşhur Trivela vuruşunu yapıp topu kaleye doğru gönderdi. Sanki önünde bir bilardo topu vardı. Arada isteka, isteka olmuştu. Top böyle, top öyle güzel falso oldu ki bütün tribünler heyecanla yerlerinden fırladı. Ancak kaleci Carlos Kameni hamle yaptı ve bu sırada dışına vuruşu tam köşeden ağ, ağlara gitmek üzereyken kornere çekildi. Quaresma iki elini yana açarak isyan edercesine yukarı baktı. Bugün Trivela golümü atacağım diyordu kendi kendine. Daha önce yapmıştı. Kendi ülkesinde Por- Porto forması giyerken Rio Ave'yi yine Portekiz milli takımda oynarken Belçika attığı olağanüstü Trivela golleri futbol sevenlerin hafızası kazanmıştı. Hatta bu hareket ünlü yıldızlar öylesi özdeşleşmişti ki U E F A Quaresma'nın işbirliği yapıp vuruş tekniği genç oyunculara da öğretmesi için U E F A Quaresma ile işbirliği yapıp vuruş tekniği genç oyunculara da öğretmesi için videolar çekmişti. İkinci yarı için sahaya çıkarken Alvaro Negredo'nun sesini duydu. Hey Ricardo! Adımlarını yavaşlattırdı. Negro yanına geldi, elini omzuna koyarak onu bir sürede aklını kurcalayan olan soruyu sordu. Amiga, amigo, bu trivela nasıl bir kadar alışabilirdin? Biz çocuğumuz, biz çocuğumuz normal şut atarken bile zorlanıyoruz. Ama sen çok daha zorunu sanki çok basitmiş gibi başarıyorsun. Hafifçe gülümsedi Quaresma. Fiziksel bir problemin var. Bu yüzden Trivela'yı iyi yapabiliyorum dedi. Negro oldukça şaşırmıştı. Nasıl yani diye sordu. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Şimdi iki sayfa şöyle okudum. Şunları falan. Arkadaşlar bu videoya bin like gel iki bin like gelirse e, halı sahaya gideceğim. Orada da size çalımları öğreteceğim. Arkadaşlar bay bay. Arkadaşlar takip etmeyi unutmayın. Ay, ben, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Evet. Bay bay.